Başta tacımsın. Sen olmazsan tadım tuzum yok benim. Bir kere sevmişim elimde değil, söyleyecek başka sözüm yok benim. El sürme yarama yeniden kanar, kalbimde bir sevda ateşi yanar. Beni gören deli divane sanar, senden başkasında gözüm yok benim. Demek ki sevdalık böyle oluyor. Gönlümde çiçekler bir bir soluyor. Diktiğim fidanlar artık kuruyor. Küllerin içinde közüm yok benim. Geçerdim evinin sokaklarından, çok sular içmişim ırmaklarından. Buseler aldım da dudaklarından, ateşte yanarım, közüm yok benim.